Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldik ve Şok Market'teki hafta sonu özel indirimleri incelemeye gidiyoruz. Kanalımda BİM'in hafta sonu özel indirimleri de var. O videoyu da izlerseniz çok sevinirim. İhtiyaçlarınız doğrultusunda siz de BİM ve Şok Market'lerden hafta sonunda temin edebilirsiniz ürünleri. Hadi şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak bir koli medium boy yumurtadan başlayalım. Markası Anadolu Çiftliği. İndirime girmiş ve fiyatı 115 liradan 89.90'a düşmüş. Hafta sonu özel bir indirim ve şu an A101, BİM, Şok buradaki yumurtaların en ucuzu gördüğünüz gibi Şok Market'te. Ve Tadbi markasının poşet bütün pilincinde de indirim var. Kilogram fiyatı 69 lira 50 kuruştan 62 lira 50 kuruşa inmiş. Meyve ve sebze reyonuna baktığımızda ise hafta sonu özel bütün meyve sebzelerde %25 indirimler varmış. Şöyle uygulamadan baktım, size de göstereyim. Fakat hepsi etiketlere yansımamış burada sanırım. Şöyle mandalina 19.75, portakal 17.50, dolmalık biber 37.40, domates 28 lira 95 kuruş. Şöyle sarımsaklar 26 lira 95 kuruş. Soğanda indirim yok. 9 lira 45 kuruş. Patateste indirim var. Kilogram fiyatı 18 lira 75 kuruştan 13 lira 95 kuruşa inmiş. Karnabahar indirimdeymiş. Ondan burada kalmamış. Kilogram fiyatı 18 lira 25 kuruşa inmiş. Yine hafta sonu özel indirimlerde Mis markasının 3 kilogramlık homojenize yoğurdu var. Tam yağlı bir yoğurt. Hafta sonu özel fiyatı 87 lira 50 kuruştan 78 lira 75 kuruşa inmiş. Mis markasının tam yağlı taze kaşar peynirinde de indirim var. Bu da hafta sonu geçerli olan bir indirim. 500 gramlık bir peynir ve fiyatı hafta sonu özel 92 lira 50 kuruşa inmiş. 5 kilogramlık şekere baktığımızda ise şöyle Altın Küp markasının 5 kilogramlık toz şekeri de indirimde. A101 ve BİM bu marketler arasında şu an en ucuz fiyatlı olanı Şok marketlerde, fiyatı 10 liralık bir indirimle 129 liraya inmiş. Şimdi de gelin diğer haftalık indirimlere bakalım. Şöyle bizim markasının bir paket margarini indirime girmiş. Fiyatı 20 liradan 18 liraya inmiş. Burada ise Mis markasının yarım yağlı taze beyaz peyniri var. 650 gram. Fiyatı 76 lira 90 kuruşa inmiş. Ve şöyle tam yağlı olgunlaştırılmış 350 gramlık inek peyniri var. Bunun da fiyatı 68 lira 50 kuruşa düşmüş.
Yine Mis markasının labnesi var. O kaç grammış? 400 gram tam yağlı bir peynir. Bunun da fiyatı 53.90'dan 42 lira 90 kuruşa düşmüş. Ve şöyle 1 litrelik Akmina'ların fiyatları da indirime girmiş. C vitaminli limon aromalı maden suyu bunlar. Fiyatları 13 lira 50 kuruşa inmiş.
Değil ama öyle duruyor sanki.
Ve burada da Bahçıvan markasının tost peyniri var. 400 gram. Bunun da fiyatı 125 lira 80 kuruştan 70 liraya inmiş sanırım ama şöyle üzerine bir kalemle 5 yapmışlar. 2 litrelik acı çamaşır suları da indirimde. 60 lira 50 kuruştan 45 lira 25 kuruşa inmiş fiyatı. Oka markasının 32'li tuvalet kağıtları var. Burada da 3 katlı bir fiyatı 179 liradan 149 liraya inmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.